Mürekkep ve Kağıt'a hoş geldiniz. Bugün Türk Edebiyatı'nın en sıra dışı, en zihin yakıcı romanlarından birinin sayfalarını aralıyoruz. Oğuz Atay'ın Tehlikeli Oyunları. Bu roman bir hikaye anlatmaz, bir zihin çöküşünü, bir ülkenin düşünme biçimini, bir insanın kendiyle oynadığı oyunu anlatır. Ve bu oyun tehlikeli bir oyundur. Romanın merkezinde Hikmet Benol vardır. O, kaybolmuş bir aydındır. Ne toplumla tam uyum sağlayabilir, ne de kendi içine dönüp huzuru bulabilir. Bir zamanlar düzenli bir hayat kurmaya çalışmış, evlenmiş, sosyal bir kimlik edinmiştir. Ama sonra tüm bu düzenin sahte olduğunu fark edip bir gece ansızın her şeyden vazgeçmiştir. Artık o varoluşun kıyısında duran bir adamdır. Yazdığı oyunlar kendi iç dünyasının sahnesidir. Ve o sahnede hem yazar hem oyuncudur. Bir yandan toplumun çelişkileriyle dalga geçer, bir yandan kendi dağılmış benliğiyle hesaplaşır. Oğuz Atay'ın kaleminde toplum, anlamaya çalışmayan, sorgulamaktan korkan bir yapıdır. Roman boyunca hissederiz. Atay, 1970'lerin Türkiye'sinde düşünmeye çalışan bireyin yalnızlığını anlatır. Hikmet'in ironik dili aslında bir savunma mekanizmasıdır. Kendini ciddiye almayan bir ses tonuyla konuşur ama her kelimesinde trajik bir farkındalık vardır. Ciddiyetin bu kadar ciddi olmasına dayanamıyorum, der sanki. Çünkü ciddiyet bu toplumda sorgulamayı öldürmüştür. Atay'ın hicvi tam da buradan doğar. Düşünmenin kendisi bile bir tehlikeli oyun haline gelmiştir. Oğuz Atay, modern Türk entelektüelinin portresini çizerken, onun hem zekasına hem çaresizliğine ayna tutar. Hikmet Benol her şeyi bilir ama hiçbir şey yapamaz. Okumuş, düşünmüş, çözüm aramıştır. Ama sonunda fark eder ki toplumun sesi onun sesini bastırır. Yalnızım çünkü kimse anlamıyor, der Atay. Ama bu yalnızlık aynı zamanda bir üstünlük duygusuna da dönüşür. Bu yüzden romanın her sayfasında hem öfke, hem acı, hem de alay iç içedir. Romanın adı boşuna Tehlikeli Oyunlar değildir. Çünkü Hikmet düşüncelerini bir oyun gibi kurgular. Bazen yazdığı karakterlerle konuşur, bazen kendi geçmişiyle tartışır. Gerçekle hayal arasındaki sınırlar silinir. Okur olarak biz de bu oyunun içine çekiliriz. Bir süre sonra kimin konuştuğunu, kimin sustuğunu, kimin gerçekten var olduğunu bile karıştırırız. Atay bize der ki, hayatın kendisi zaten bir oyun ama bu oyunu fark edenler için çok tehlikeli bir oyun. Hikmet'in trajedisi bireyin toplumla uzlaşamamasıdır. O sıradan olamaz. Ama farklı olmak da ona huzur getirmez. Etrafındakiler için o sadece bir tuhaf adamdır. Bir boş gezen entelektüel.
Oysa Hikmet, herkesin oynadığı oyunu fark etmiştir. İnsanlar rollerini ezberlemiş, sahici olmaktan vazgeçmiştir. Bu yüzden Hikmet'in deliliği aslında bir uyanış halidir. Bir çığlıktır. Ben bu oyuna katılmıyorum. Atay'ın dili sıradan değildir. Roman boyunca sözcükler de bir oyunun parçası olur. Cümleler bazen dağılır, bazen kendi kendine konuşur. Kelimeler bile birer karaktere dönüşür. Bu karmaşık yapı aslında düşüncenin karmaşıklığını yansıtır. Oğuz Atay, okuru rahatsız etmek ister. Çünkü rahatsızlık düşünmeyi doğurur. Bu yüzden tehlikeli oyunlar kolay okunmaz ama kolay da unutulmaz. Okur kitabı bitirdiğinde kendini biraz Hikmet Benol gibi hisseder. Yorgun, düşünceli ama uyanmış. Oğuz Atay, Tehlikeli Oyunlar'da sadece bir karakter değil, bir çağın ruhunu yaratmıştır. Yalnız entelektüellerin, düşünen insanların ve anlaşılmayanların romanıdır bu. Ve belki de bu yüzden hala günceldir. Çünkü hala düşünmek, sorgulamak, farklı olmak tehlikeli bir oyun. Mürekkep ve kağıta geldiğiniz için teşekkür ederim. Bu videoda Oğuz Atay'ın zekası, ironisi ve hüznüyle bir entelektüelin varoluş savaşına tanıklık ettik. Eğer siz de bu tehlikeli oyunların bir parçasıysanız beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki büyük eserle buluşana dek okuduğun değil, anladığın senindir.